Bu anı biliyorsun. 12-10 öndesin. Rank atlama maçı. Arkadaşın sesli sohbette bu son maç alıyoruz diye bağırıyor. Elin farede, her şey olması gerektiği gibi. Sonra bir anda her şey terse gitmeye başlıyor. O kaçmaması gereken AWP vuruşu kaçıyor. Rakip P90'la üzerinize koşup üçünüzü beraber alıyor ve bir bakmışsın ki skor 12-13 olmuş. Dün gece global gibi oynarken bir anda silver gibi oynamaya başlıyorsun. Ne oldu ki? Aim'in mi kayboldu, taktik mi unut? Hayır. Düşmanından çok daha tehlikeli bir şeyle karşı karşıyasın. Kendi beynin. Bu videoda sizi yeni bir bomba taktiği ya da aim geliştirme rutini vermeyeceğim. Çok daha derine ineceğiz. Bugün oyun terapisti koltuğunda rank atlamanızın önündeki en büyük psikolojik duvar, yani tilt anatomisi ve onun şeytani ikizi rank kaygısını beraber inceleyeceğiz. Çoğumuz tilt olmayı sinirlenmek ile karıştırır. Ama bu buzdağının sadece görünen kısmı. Tilt sinirlenmenin ötesinde beyninizin mantıklı düşünme yeteneğini kaybettiği bir kaçırılma anı. Psikolojide buna amigdala kaçırması denir. Bakın, beyninizde amigdala adında badem şeklinde küçük bir bölüm var. Burası sizin tehlike merkeziniz. Savaş ya da kaç. Tepkinizin doğduğu yer. Prefrontal korteksiniz ise beyninizin CEO'su. Mantıklı kararları o verir. Yani stratejiyi o kurar. Normal bir CS2 maçında CEO'nuz, yani prefrontal korteksiniz direksiyonda. Radar A'da 3 kişiyi gösterdi. B'ye dönmeliyiz. Ama tilt olduğunuzda, o haksız ölüm geldiğinde, o P90 rush'ı geldiğinde amigdalanız tetiklenir. Amigdala tehlikedesiniz diye bağırır ve mantık merkeziniz yeni CEO'su o haksız ölüm, o P90 rush'ı ya da chat'e easy yazan o düşmanla beraber amigdalanız tetiklenir. Amigdala size tehlikedesiniz diye bağırmaya başlar ve mantık merkezinizin, yani CEO'nuzun fişini çeker. Artık direksiyonda mantıklı bir stratejist yok. Direksiyonda panik içinde sadece intikam isteyen ilkel bir savaşçı var. CS2'de savaş ya da kaç tepkisi genellikle savaş ve öl tepkisine dönüşür. Tilt bir anda olmaz. Bu bir sarmaldır. Gelin bu sarmalı 4 aşamasını ben size anlatayım. Birinci aşama tetikleyici. Her şey küçük bir kıvılcımla başlar. Takım arkadaşınızın attığı kör edici bir flash olabilir, koşarak size headshot atan bir rakip ya da belki sadece o gün iş yerinde yaşadığınız bir stres bu tetikleyiciyi, yani amigdalanızı uyarmış olabilir. İkinci aşama duygusal tepki. Bedeniniz adrenalin ve kortizol, yani stres hormonu pompalamaya başlar, kalbiniz hızlanır, kaslarınız gerilir, sinirlenmeye başlarsınız. Bu nasıl ölmedi ya diye bağırdığınız an işte burasıdır. Gelelim üçüncü aşamaya, tünel görüşü. Burası geri dönüşü olmayan nokta. Beyninizin CEO'su ofisi terk etti. Artık strateji yok, takım oyunu yok, radar okuma yok. Artık tek bir hedefiniz var. Sizi öldüren o adamı bulmak veya chatinize yazan o kişiyi bulmak, ondan intikam almak. Mini haritayı unuttunuz, ekonomiyi unuttunuz, eko yapmanız gereken elde Gidip AWP aldınız. Buna tünel görüşü diyoruz. Sadece hedefinizi görürsünüz, büyük resme bakmayı unutursunuz. Dördüncü aşama sarma. Dördüncü aşamada artık tünel görüşüyle oynadığınız için daha fazla aptalca hata yaparsınız. Daha çok ölürsünüz. Daha çok öldükçe daha çok sinirlenirsiniz. Sinirlendikçe mantığınız daha da Bu bir kısır döngü. Maç bitene kadar, hatta bazen bilgisayarı kapatana kadar devam eder. İşte tilt anatomisi böyle bir şey. Peki ya sorun tilt yani öfke değilse, ya sorun tam tersi yani korku ise? Gelelim o meşhur rank atlama maçına. Neden normalde mükemmel oynarken tam o kritik maçta elleriniz titrer? Neden o en basit vuruşları kaçırırsın? Bunun adı performans kaygısı. Tilt geçmişte olan bir şeye, haksız bir ölüme verilen öfke tepkisidir. Kaygı ise gelecekte olan bir şeye, yani maçın kaybetme korkusu. Peki maçlarda ne oluyor? Beyniniz o son rank maçınızı normal bir maç muamelesi yapmaz. Ona final sınavı muamelesi yapar. Eğer kaybedersem diye başlayan cümleler kurar. Rank atlayamayacağım, arkadaşlarım benimle dalga geçecek, tüm emek boşa gidecek gibi cümleler size kurdurur. Ve bu duygu ne yapar biliyor musunuz? Tereddütte bırakır. Normalde anında pikleyeceğiniz o köşede yarım saniye fazladan beklersiniz. Ya orada AP varsa diye düşünürsünüz. Ve o yarım saniyelik tereddüt CS2'de ölüm demek. Kaygınız korktuğunuz şeyi gerçeğe dönüştür. Psikolojide buna kendini gerçekleştiren kehanet denir. Peki oyun terapistiniz olarak bu iki psikolojik canavar için reçetem ne? Düşman değil. Önce kendi beyninizi nasıl yeneceksiniz? İlk olarak tilt için döngü kırıcı bir şey yapmamız lazım. Tilt sarmalına girdiğinizi hissettiğiniz an o döngüyü fiziksel olarak kırmalısınız. Öldünüz. Ellerinizi klavye ve fareden çekin. Ciddiyim. Çekin. Gözlerinizi 10 saniye ekrandan ayırın. Odanızda bir postere, bir bardağa odaklanın. Mümkünse kalkın. Bir yudum su için derin bir nefes alın. Ama gerçekten 4 saniyede alın, 6 saniyede yavaşça verin. Bunu yaparak amigdalanıza, yani tehlike merkezine her şey yolunda, tehlike geçti, CEO'yu tekrar direksiyona geçirebilirsiniz diye sinyal yolluyorsunuz. Peki kaygı süreci, odaklanma sorunu için ne yapacağız? O rank atlama maçındaysanız beyniniz ya kazanamazsak diyorsa eğer, ona cevap şöyle vereceksiniz. Önemli değil. Kontrol edemeyeceğiniz şeye odaklanmayı bırakın. Nedir o? Maçı kazanmak. Bu sizin tek başınıza kontrolünüzde değil. Kontrol edebileceğiniz şeye odaklanın. Bir sonraki crosshair yerleşimim nasıl olacak? Maçı kazanmak için oynamayın. İyi bir bomba atmak için oynayın. Rank atlamak için oynamayın. İyi bir info vermek için oynayın. Sadece bir sonraki küçük doğru hamleye odaklanın. Skor tabelasına değil, kendi oyununuzun sürecini oynayın. Göreceksiniz, rankı düşünmeye bıraktığınız an o rank size gelmeye başlayacak. Şimdi gelelim altın kurala. İki maç kuralı. Bu benim kişisel kuralım. Eğer üst üste iki maç mental olarak kötü kaybettiyseniz, yani tilt olarak bağırarak, sinirlenerek üçüncü maç aramayın. Kapatın oyunu. Gerçekten kapatın. O bilgisayardan kalkın. 15 dakika, 1 saat ara verin. Yürüyüşe çıkın, müzik dinleyin. O kortizol vücudunuzdan atılmasına izin verin. Unutmayın, CS2 bir maratondur. 100 metrelik bir koşu değil. O rank yarın orada olacak. En iyi aim, en iyi taktik, en pahalı mouse. Zihniniz sakin değilse hepsi çöp. CS2'de rank atlamak sadece parmaklarınızda değil, en çok da zihninizi eğitmektedir. Unutmayın, oyundaki en zor rakibiniz AWP sesiyle sizi bekleyen o düşman değil. Oyundaki en zor rakibiniz beyniniz. İçinde yapamazsın ya da ondan intikam al diye bağıran o sestir. Önce o sesi yenin, gerisi zaten sadece bir oyun. Peki siz en çok neden tilt oluyorsunuz? Sizin rank kaygısıyla başa çıkmak için kullandığınız özel bir yöntem var mı? En unutamadığınız tilt anınızı ve hikayenizi yorumlarda paylaşın. Kendi grup terapimizi yorumlarda başlatalım. Eğer bu oyun terapisi seansında bir şeyler öğrendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayalım. Ben CLUTCHIUS, bir sonraki seansta görüşmek üzere.